Merhabalar değerli Baba Programlar kanalı takipçileri. Yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bu videomda sizlerle beraber uzun zamandır yapmayı, konuşmayı istediğimiz bir konuyu konuşacağız. Ben de bu aralar çok fazla konuşulası videolar çekiyorum, farkındayım. Böyle şey gibi oldum, körlerin filozofu gibi oldum. Özellikle şu köre 3 elma videosunda falan ama yapacak bir şey yok. Arada bunları da konuşmak lazım. Şimdi arkadaşlar bu videomda sizlerle beraber çok uzun olmayacak bir sohbet gerçekleştireceğim. Şimdi biliyorsunuz From Your Eyes uygulaması son güncellemesini aldı. 15 milyon görselli yapay zeka desteğini kullanıcılarına sundu ve gerçekten de olması gereken oldu arkadaşlar. Ben uygulamayı yaklaşık 3-4 gündür kullanıyorum. Gayet de aslında beklediğimiz, olmasını istediğimiz şey olmuş gözüküyor arkadaşlar ve gerçekten şimdiden yavaş yavaş umutlanmaya, şimdiden böyle hani işte yaptıkları duyuruda çünkü video güncellemesinin de, video betimleme güncellemesinin de yakın zamanda yayımlanacağını, hani onun yapay zeka desteğinin de yakın zamanda geleceğini duyurmuşlardı. Şimdi burada arkadaşlar biz bu From Your Eyes uygulaması hakkında daha önceden yaptığım, bundan bir önceki videoda, kartlara bırakırım onu da. Bundan bir önceki videoda arkadaşlar uygulama hakkında fikirlerimi söylemiştim ben. Ve birçok kullanıcı bu fikirleri desteklemişti. Desteklemeyenler olmuştu. İşte karşıt görüş olmuştu. İşte benim görüşlerimi savunanlar olmuştu falan. Arkadaşlar burada önemli olan tek şey bizim bir hizmeti kullanmamız. Yani bu hizmetin, uygulamanın ya da her neyse bu bize sunulan uygulama olabilir, bireysel hizmet olabilir, hiç fark etmez. Bu uygulama veya hizmetin bize sunulup sunulmaması önemli olan. Biz sonuçta bunun kullanıcılarıyız. O yüzden benim önceki videoda söylediklerimin gerçekten uygulama güncellemesiyle gerçekten beklediğimizin olması, birçok video çeken arkadaşlarımızın, birçok yorum yapan arkadaşlarımızın istediğinin olması gerçekten güzel şey. Çünkü tekrar söylüyorum, bir yerli girişimin gerçekten başarılı olmasını buradaki herkes isteyecektir. Umarım devamı da gelecek ve bu uygulama gerçekten kullanıcılarına vaat ettiklerini şu andan itibaren veriyor ve verecek de. Ben tekrar söylüyorum, bir uygulamayı kullanan birisi olarak bu uygulama hakkında her zaman fikirlerimi söylerim. Bir de normalde hani bu kanalın formatı gereği aslında bakarsanız normalde mobil uygulamalar konusunda çok fazla konuşmayı sevmiyorum ben bu kanalda. Niye? Çünkü genelde bilgisayar uygulamaları tanıtıyoruz. Genelde işte web siteleri inceliyoruz, bilgisayar yazılımları, masaüstü yazılımları inceliyoruz. Ama yerli bir girişim olması sebebiyle bu uygulamanın kanalda bu üçüncü videosu oldu.
Herhangi bir hani uygulama kullanımı göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü ben genelde bu kanalda dediğim gibi mobil uygulama incelemiyorum. Ama hepimiz için daha iyisinin olmasını bekliyorum herkes adına. Uygulamayı kullanan herkes şu anda memnun. Ben de memnunum. Gerçekten betimlemeler de hoşuma gidiyor. Yani günlük hayatta kullanılabilecek hale bence resim betimlemesi olarak gelmiş durumda. Sadece şeyi denemedim arkadaşlar. Onu da yakın zamanda denerim. Yani onunla alakalı bir video paylaşmam muhtemelen. Çünkü ben dediğim gibi mobil uygulama incelemiyorum ama karakter atayıp uygulamayı kullanmayı denemek gerçekten bir ara zaman ayırıp denemek istiyorum. Bakalım o nasıl çalışacak. Arkadaşlar dediğim gibi beklenen güncellemeler 15 milyon yapay zeka görselli güncellememiz gelmiş ve kullandığım 3-4 gün boyunca kullandığım deneyimlerden de elde ettiğim deneyimlerden de gördüğüm kadarıyla gerçekten güzel çalışıyor. Sadece şeyi bulamadım. Onunla alakalı bir aslında duyuru da bekleyebiliriz. Önceden web sitesinde fromyoureyes.app'te şeyi kullanabiliyorduk. Web üzerinden fotoğraf yükleyebileceğimiz bir panel vardı. Ana sayfaya gittiğimde çok göremedim ama herhalde site de güncellenmiş anladığım kadarıyla. Muhtemelen onunla alakalı da bir duyuru gelecektir. Hepinize arkadaşlar hani bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bu çok uzun bir video olmadı. Ben normalde biliyorsunuz konuştuğum zaman çok böyle uzun konuşmayı seven bir insanım ama burada gerçekten hakkında konuştuğum, fikirlerimi söylediğim bir uygulamanın gerçekten kullanıcılar olarak hepimize dikkate aldığını görmek beni memnun etti. O yüzden memnuniyetimi paylaşmak için aslında bu kısa içeriği sizlerle paylaşıyorum. Benim memnuniyetimi dile getirmem için bir yol bu sadece. Yoksa hani dediğim gibi ben kanalda genelde bilgisayar web sitesi yazılımları incelediğim için çok mobil uygulama cihazlar tarafına girmediğim için burada memnuniyetimi dile getirmek için böyle video çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.